Herkese merhabalar. Bu videomda size Gate.io borsasında nasıl hodl edebileceğinizi göstereceğim. Bu hodl ne diye merak ediyorsanız, hodl İngilizce'deki hold on for dear life kelimesinin, yani canınız pahasına tutun diye kabaca çevirebileceğimiz bir kelimenin <clears throat> kısaltılmışı. Şimdi bu more kısmına tıklıyoruz. Buradan hodl ile kazana tıklıyoruz. Burada çeşitli coinler var. Devam etmekte olan hodl edebileceğimiz. Bunların gördüğünüz gibi limitleri var. Kimisi doluyor, kimisi yeni başlıyor falan. Dolmuş olanlara katılamıyoruz haliyle. Şimdi örnek olarak şu polkabridge PBR'dan göstereceğim size. <clears throat> Girelim. Bazı biraz gıcık yapmış. Şuradan detaylarını görebiliyorsunuz aşağıdan. Proje detayları, ürün metrikleri falan filan diyor. 14 gün boyunca kilitleyebiliyoruz. Kilitliyoruz. 14 gün boyunca bunu çözemiyoruz yani. Bittiği zaman kendiliğinden tekrar hesabımıza yansıyor. En aşağı 50, en fazla da 25.700 pbr kitleyebiliyormuşuz. Şu an elimdeki <clears throat> PBR'leri ben az önce kitlemiştim. Buraya giriyorsunuz elinizdeki ne kadarsa mesela 100 diyelim, atıyorum. Abone ol diyorsunuz, trade'e git diyorsunuz. Fon şifresini giriyorsunuz buraya. Fon şifresini nasıl oluşturacağınızı, henüz oluşturmadıysanız nasıl oluşturabileceğinizi, oluşturup unuttuysanız nasıl geri alabileceğinizle ilgili bir video çekmiştim. Onu izleyebilirsiniz. Koyarım kartlar kısmına. Buradan onayladıktan sonra, abone olduktan sonra otomatik olarak katılıyorsunuz. Bakın şu anda PBR'ın yıllık faizi %100'müş ama biz 14 gün kilitleyebiliyoruz. Bu da günlük 0.27'ye denk geliyormuş. Durumunu kontrol etmek için de şu sağ üstten varlıklarım kısmına tıklayarak görmüş olduğunuz gibi kilitlenmiş diyor. Daha önce de yapmıştım. Unlocked oldu. Kilitten çözüldü yani. 29 vermişti o zaman. Şimdi 784 adet PBR'a 14 gün sonra 30 adet pbr verecek ve 16 Ocak'ta sona eriyor. Günlük faizde de görmüş olduğunuz gibi 0.27. Geri çıkıyorum şimdi buradan. Hodl ile kazan kısmından. Tekrardan bir more kısmı bulmak isterseniz hodl ile kazan. Yine sağ üstten aynı şekilde takip edebilirsiniz. İlla oraya tıklamanız gerekmiyor PBR'e girip. Yine buradan henüz yaklaşanlar var mesela. Preheat, ön ısıtma. Bunlar gelecek olanlar mesela. Dolar da kitleyebiliyormuşsunuz. %4 faiz yıllık ama o. Günlük ne kadar veriyormuş? 0.01. <clears throat> Bu şekilde bu projeleri araştırabilirsiniz. İşlenenler henüz devam etmekte olanlar oluyor zaten. Bitenler de bitmiş olanlar oluyor. Adı üstünde. Bu şekilde araştırabilirsiniz. Gate.io'da henüz üye olmadıysanız referans linkimi açıklama kısmına koyuyorum. İsterseniz oradan üye olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.